Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Starbucks tavsiyeleri videosunu çekiyorum. Böyle bu videonun yeri benim için çok anlamlı çünkü şunu fark ettim ki aslında 10 yıldan belki daha fazladır ben Starbucks kahvesi içiyorum. Ve böyle arkadaşlarım da Starbucks'a gitmek istediklerinde eğer ilk kez gidiyorlarsa hani Merve seninle gidelim ya falan, hani sen biliyorsun söylersin bize diyorlardı genelde. O yüzden birazcık da tavsiyelerimi sizlerle de paylaşmak istedim. Hem de böyle yeni yıl gelirken Starbucks'ta o güzel güzel yılbaşı bardaklarını çıkarmışken bu videoyu çekeyim dedim. Starbucks tavsiyeleriyle ilgili en başında ben şunu söyleyeceğim. Starbucks'ın kahvesi gerçekten yani çok başarılı kahveler arasında ve bence bu sayede zaten çok çok fazla tutuldu ve inanılmaz büyüdü. Bununla birlikte benim açımdan en önemli olan şey bütün dünya üzerinde bir standardı var. Yani gerçekten bunu deneyimleme şansım olduğu için hani Amerika'ya gittiğimde içtiğim cappuccino'yla işte Paris'te Şanzelize'de içtiğim cappuccino'nun tadının işte Kadıköy'deki, Moda'daki cappuccino'yla aynı olması, yani bu kadar hani insanlar farklı, lezzet, damak tatları farklıyken bile bu kadar aynı oturtabilmesi bence neredeyse bütün dünya üstünde artık çok önemli bir şey. Birazcık bu sayede biraz da artık böyle insanlara bence güven veren bir yer. Hani fiziksel anlamda da işte hep şey vardır ya, Starbucks'a gidelim işte ders çalışalım öğrenciler arasında. Starbucks'a gidelim işte daha güvenli ve hoş bir ortam aslında sunduğu için size böyle her şey bir araya geldiği için de başarılarını zaten fazlasıyla aldılar, yürüdüler. Önce biraz içecek çeşitlerinden, sonra da işte bardak boylarından falan devam etmek istiyorum. Benim en çok içtiğim, en çok sevdiğim Starbucks'ın içeceği cappuccino. Cappuccino'da hem espresso, süt ve bolca da süt köpüğü var aslında. Benim hani daha böyle kahve kahve hissettiğim ve tadını gerçekten en sevdiğim içeceği Starbucks'ın. Cappuccino'ya çok benzer. Yani ikisi birbirine çok benzer. Diğer bir alternatif de bence latte. Hani böyle çok fazla kahveyi o kadar hissetmek istemiyorsanız cappuccino'ya kıyasla söylüyorum. Süt miktarı daha fazla olduğu için latte tercih edebilirsiniz. Hatta ben bazen şey diyordum cappuccino sipariş ettiğimde, işte sütünü biraz fazla koyar mısınız falan diyordum. Bana da genelde şöyle cevap veriyorlar, işte latte yapalım o zaman. <laughs> Ama hayır, hani latte kadar fazla değil ama işte bazen cappuccino kadar da Az değil. Hani bir tık daha böyle ikisi arasında süt istediğim zamanlar oluyor. Yine söylediğinizde size inanılmaz yardımcı oluyorlar zaten. Sütlü ve işte espresso bazlı içeceklerin içerisinde bir diğeri de flat white. Aslında latte'ye çok benziyor ama latte'nin biraz daha espressolu olanı. Böyle aralarında minik minik işte gram ya da işte mililitre farkları var hazırlanırkenki aşamada. Dediğim gibi benim en en sevdiğim içeceği cappuccino ama bazı zamanlar işte özellikle mesela sabah kahvaltı işte yapmadıysam ve bir Starbucks'ın önünden geçiyorsam, bir önceki iş yerimde mesela hani ben metrodan çıkıyordum, tam karşıma böyle Starbucks geliyordu. Sonra iş yerime geçiyordum. O zaman özellikle mesela çok girip işte filtre kahve alıyordum. Yanına işte kahvaltılık küçük bir şey alıyordum bazen. Filtre kahve de sevdiğim kahve türlerinden biri. Hani normalde de tükettiğim bir şey. Starbucks'ınkini de seviyorum. Ama bazen şey oluyor, hani her dönem işte her aslında şube bile bazen farklı demlemeler yapabiliyor. Farklı kahvelerin demlemelerini. O da hani o an hangisine denk geldiğinizle ilgili. Normalde işte yumuşak bir şey içmeyi seviyorsanız ve o gün biraz daha sert bir kahve varsa aslında o filtre kahveden çok memnun olamayabiliyorsunuz. Günlük olarak konuşuyorum. O yüzden aslında birazcık cappuccino birazcık daha risksiz gibi geliyor bana ama lezzetini de zaten çok seviyorum dediğim gibi. Bunlar dışında bir de hani benim çok tercih etmediğim ama işte arkadaşlarım tarafından çok tercih edilen meşhur mocha var. Hatta ve hatta özellikle white chocolate mocha var. Yani beyaz çikolatalı mocha. Mocha'nın içerisinde de aslında espresso, süt ve birazcık bolca çikolata sosu var. Ve böyle çok tatlı bir içecek gibi geliyor bana. Hani mocha içtiğimde kahveyi hissetmiyorum da böyle işte tatlı, sütlü, çikolatalı bir şey içiyormuşum gibi oluyor. Kahve tadını bana vermediği için ben tercih etmiyorum ama eğer böyle tatlıyı seven bir damak tadınız varsa, hani çikolatayı özellikle seviyorsanız bence mocha'yı da inanılmaz seversiniz. Yani beyaz çikolatalı mocha normal mocha'ya göre bir tık daha ağır. Hani ben şimdiye kadar kaç kere içtiğini sorsanız hani bir kere falan beyaz çikolatalı mocha içmişimdir. O da böyle canım çok tatlı istemiştir de hani yemeyeyim ama içecek olarak alayım diye düşündüğüm bir zamandır. Çok çok tatlı geliyor bana. O yüzden dediğim gibi çok tercih etmiyorum onu. Bunun dışında Americano'dan biraz bahsedebilirim. Aslında kahve kahve, hani çok kahve seviyorsanız eğer işte filtre kahve ya da Americano, ikisi böyle lezzet olarak bir tık farklılar ama ben birbirlerine benzetiyorum. Çünkü direkt kahve, hani filtre kahvede kahveyi zaten filtre edip size veriyorlar. Americano'da espressoyu birazcık sıcak suyla seyreltiyorlar. Americano'yu da bir iki kere içmişliğim var ama Americano bana biraz ağır geliyor. Yani espressoyu sadece suyla biraz seyreltip içmek böyle kalbim güm güm atmaya başlıyor.
Fazla kafein olduğu için. Dolayısıyla Americano'yu değil, ben eğer çok kahveli bir şey istiyorsam, hani sadece kahve istiyorsam daha doğrusu filtre kahveyi tercih ediyorum. Ama Americano da tabii ki güzel seçeneklerden biri. Bunun dışında çayları var. Hatta çaylara geçmeden çay tea latte'den bahsedeyim. Çay tea latte dediğimiz şey, yani siyah çay özlü latte. Türkçesini böyle çevirmişler. Bayağı aslında bildiğimiz sütlü çay. Eğer böyle birazcık size tanıdık gelen bir tatsa, mesela içen etrafınızda gördüyseniz, çünkü ben mesela tanıdıklarımdan sütlü çay içeni evde gördüm. Bayağı çaya süt ekleyip içeni ve lezzetini seveni. Çay tea latte tam olarak ona benziyor. Latte ile çay aslında. Tam olarak yani anlamı <laughs> neyse onu söylemişler. Ama benim çok hoşlandığım bir tat değil. Ben daha süt, kahve, daha net bir insanım. O yüzden onu da deneyebilirsiniz. Hani belki kahve içecek kadar böyle çok kahveli bir şey istemiyorsunuzdur ama çay da istemiyorsunuzdur. Arada bir şey olabilir mi? Olabilir. Seveni çok seviyor bu arada. Ama dediğim gibi damak tadıyla ilgili bir şey. Konu buraya gelmişken şeyden de bahsedeyim. Dönem dönem işte özel lezzetleri oluyor Starbucks'ın. Hani yazın, kışın, özellikle mesela şu aralar işte Toffee Nut Latte ile Pumpkin Spice Latte'yi çıkardılar. Toffee Nut Latte yani fındık aromalı latte. Ben hani normalde de herhangi bir böyle içecekte, kahvede bir şeyde işte şurup, aroma vesaire çok sevmediğim için çok nadir zamanlarda bazen vanilya, hani şurup koydurmak istediğinizde inanılmaz çeşitli şurupları var çünkü. Toffee Nut Latte'yi de birazcık o yüzden çok sevmedim aslında. Çok böyle fındıklı, biraz böyle hem kokusundan hem tadından biraz yağlı gibi geldi bana. O yüzden onu çok sevmiyorum. Pumpkin Spice Latte de balkabağı özlü. İşte Türkçesi neyse. O aromalı kahve ki ben normalde bal kabağını seven bir insanım. Hani tatlısını severim, bazen çorbasını falan hani yerim. Lezzet olarak seviyorum ama latte'nin yani bir kahvenin içerisinde benim çok hoşuma giden bir şey değil. Ama bu ikisi yılbaşı zamanının Starbucks'ın en favori içeceklerinden. En favorilerdeyse bu iki üründe demek ki gerçekten dünya üstünde bunları çok seven ve severek içen pek çok insan var demek ki. Dolayısıyla siz de deneyebilirsiniz, tadına bakabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela Starbucks'a gittiniz, bir şey söylediniz ve bir şekilde tadı hoşunuza gitmedi ya da onun yanlış yapıldığını düşünüyorsunuz gibi şeyler olabiliyor. Size çok yardımcılar. Hani bu konuda bizim de yaşadığımız birkaç şey var ama hiç tereddütsüz yani hani sadece ben bunu sevmedim de hani neden diye bile sormadan anında içeceğinizi değiştiriyorlar. Bu da aslında birazcık çok sevilmelerinin belki de Temel nedenlerinden biri. Ben hani direkt bu içeceği sevmedim diye gitmedim ama bir yerde içtiğimiz cappuccino'sunun mesela sütü bana çok az gelmişti. Hani evet, okey, işte cappuccino'da espresso, süt, süt köpüğü falan ama hani böyle yarısından fazlası süt köpüğü olmuş, kalanı hiç kalmamış gibi falandı, böyle çok azdı yani. Söyledim, dediler ki hemen değiştirelim gibi. Bir de yine böyle ödemeyle ilgili bir sıkıntı yaşamıştık. Sıkıntı yaşamamıştık aslında. Şöyle, ben Starbucks'ın mobil uygulamasını kullanıyorum. Neredeyse ilk çıktığından beri kullanıyorum. Çünkü zaten yurt dışında da insanlar çok kullanıyordu. Hatta o zaman bizim kartlarımız vardı. Amerika'dayken Starbucks kartla o işi biz yapıyorduk. Hani QR kod değil ama daha sonra bu QR kodlar geldi. Çok mantıklı çünkü zaten sürekli içiyoruz kahveyi. Hani sürekli kahve içiyorsanız da işte 15 kahveyi de 2 ayda 3 ayda belki sıklığı az olma kaydıyla hani içseniz bile zaten içiyorsunuz. Dolayısıyla 15 kahve içtiğinizde de size bir kahve ücretsiz hediye etmiş oluyor. Bence çok güzel bir şey. Kredi kartı da kullanıyoruz. Uygulamanın istediği tek şey kredi kartı bilgilerini girmeniz ki gayet güvenli. Dolayısıyla biz bu uygulamayı kullanıyoruz. Ama uygulamanın ilk böyle işte Türkiye'de başladığı zamanlar biz de telefonları indirdik. Ben kahvemi almaya gittim. İşte uygulamayla almak istiyorum dedim. Tamam dediler. İşte uğraştılar falan filan. Kasada bir sıkıntı çıktı. Dediler ki yani kusura bakmayın şu an kasa buna izin vermiyor. Hani normal ödeme alabilir miyiz? Ben dedim ki tamam olur, hani sorun değil. Ben ödedim, geldim. Sonra eşim gitti kahvesini almaya ama benim telefonumu da aldı. Sonra işte o da aldı geldi kahvesini falan. Sonra bu konu burada kapandı. Tekrar bir gidişimizde işte 3-4 gün sonra ben bir baktım. Benim bakiyemden oraya para yüklüyorsunuz çünkü kredi kartından. İşte atıyorum 25 lira yüklediysem hani 15'e falan düşmüş. Aa dedim, o gün dedim hani hem ben kendim ödedim hem de hani olmuyor demişlerdi ama demek ki düşmüş dedim. Neyse gayet sakince gittim bunu anlattım. Hani dedim o gün böyle bir şey yaşanmıştı. O gün o anda oradaki arkadaş da yok tabii, başka biri vardı. Böyle böyle bir şey, tamam dediler, hiç sorun değil, biz size içeceğinizi verelim. Neyse ben kahvemi aldım geldim. Dedim ki <laughs> eşime böyle böyle işte ama dedim bakiyeden düşmüş bak dedim, hani söyledim ben de kahveyi verdiler falan. Bana döndü böyle yaptı. Aa, senin paranla ben almıştım ki o gün kahveyi. <laughs> Yani biz böyle şey olduk. Aa öyle mi? Sonra bu sefer ikinciye bir gidip onlara açıklama yaptık. Yani aslında şöyle olmuş, ben böyle sanmıştım, sizden kahve aldım ama aslında o kahveyi eşim almış. Dolayısıyla onu da ödememiz gerekiyor falan. Ben böyle ısrarla para ödemeye çalışıyorum. Oradaki arkadaşlar da hayır lütfen rica ederiz. Yani hiç gerek yok. Tamam kahve bizim ikramımız olsun falan gibi bir olayda yaşadık. O anlamda bence çok çok anlayışlı. Kendi kalitelerini bildikleri ve güvendikleri için aynı zamanda marka ismine de hiçbir zarar gelmesin diye belki de bilmiyorum ama çok çok anlayışlı insanlar. Oradaki arkadaşlar da bu yönde eğitiliyorlar anladığım kadarıyla. Böyle bir anımız da olmuş oldu. Şimdi bardak boylarına geçeceğim. Bardak boylarıyla ilgili de söylemek istediğim ayrıca bir dipnot var. Şimdi Benim şöyle Starbucks'ta hep içtiğim bu bir tall boy, yani küçük boy içecek. Ki küçük değil bence. Bayağı gayet böyle büyüklüğü yerinde ki ben çoğu zaman bunu bitiremiyorum. Hani öyle söyleyeyim. Bu bir de şöyle, bu da bir grande, yani orta boy denilen Starbucks'ın içeceği. Bu orta boy asla değil bir kere, bu büyük boy. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum şimdi. Şu anda Starbucks'larda bu küçük boy yani tall, bu orta boy yani grande, bir de bunun bir büyüğü daha var ve o inanılmaz büyük, venti. Biz mesela şöyle yapıyoruz. Eşim de ben de ikimiz de hani aynı kahveyi sevdiğimiz için bazen bir büyük cappuccino söylüyoruz ve ikimiz paylaşıyoruz. Hani maddi olarak çünkü böyle boylar arasında 1,5-2 lira falan oynuyor oynamıyor ve o venti gerçekten bunun 2 katı kadar falan yani. İşte bu sanırım 11 lira falan, bu 13 lira. O da 15 küsür ediyor. Hani iki tane bundan alacağıma ya da bir bundan işte bir bundan alacağıma bir tane büyük almak bence çok daha mantıklı oluyor. Ve bize de yetiyor ve biz genelde öyle yapıyoruz. Ama şimdi şöyle başka bir şey var. Normalde Starbucks'larda aslında short diye bir bardak var. Ben bunu nasıl fark ettim? Şimdi ben hep bu tall'la içtiğim için, şöyle boyutunu görmeniz için çıkarmak istiyorum. Ben bu tall'la içtiğim için ve bu bana büyük geldiği için böyle benim gözlerim hep daha küçük bardak yok mu ya arayışındaydım. Espresso bardakları haliyle çok daha küçük. Hani minik shot yani verdikleri için o. Ama böyle orada arada bir bardak boyu daha var aslında. Bir arkadaşa sordum, barista arkadaşa. Şu bahsettiğim bardak boyu şu. Bu short boy bardak. Şimdi en küçüğü bu olarak değerlendirirsek bu ondan çok daha küçük. Ve bana çok daha mantıklı gelen bir bardak. Ve araştırdığımda şunu fark ettim. Aslında Starbucks ilk bardaklarını çıkardığında şöyle short, tall ve az önce gösterdiğim o grande'yi en büyük boy olarak çıkarmış. Yani en küçük boyu buymuş. Ama daha sonra insanlar tarafından çok fazla tüketildiği için ve miktar olarak sanırım az gelmeye başladığı için bu boyu tamamen kaldırıp en küçük olarak tall boy'a geçmiş. Yani bu eskiden orta boy olan bardak şu anda küçük boy diye satılıyor Starbucks'ta. Ama eğer size de fazla geliyorsa miktar olarak, ben bazen mesela özellikle yemekten sonra falan çok fazla içemeyeceğim ama canım da kahve içmek istiyor böyle durumunda kaldığımda diyorum ki short boy alabilir miyim? Yani şu boy alabilir miyim? Ve hani şu an size teklif edilmese de ya da işte fiyat panosunda herhangi bir yerde siz short olarak görmeseniz de bunu şu anda Starbucks'larda bulunan bir bardak ve istediğinizde de size short olarak da içeceğinizi hazırlayabiliyorlar. Bunun da özellikle altını çizmek istedim. Çünkü gerçekten benim en böyle muzdarip olduğum şeylerden biri şu bardak kahve alıp hepsini içemeyip üstüne bir de soğuyup kahvenin öylece benimle kalmasıydı. Bu yüzden de short'a öyle bir Şey yaptım. Bu da şöyle bir şey aslında. Bu böyle plastik gibi diyeceğim ama büyük ihtimal plastik değil. Starbucks'ın böyle yılbaşı zamanlarında çıkardığı, normalde de beyazı olan bir bardağı. Biz evde kahve yaptığımızda da hani Starbucks bardağıyla içmek için bunu aldık. Biraz sert şeyi, kapağı vesairesi. Şöyle içi orta boy bir Starbucks bardağı. Sürekli kullanmak adına da termosları var. Onları alabilirsiniz. Fiyatları gerçekten yüksek. Ama onun dışında evde içecekseniz ya da iş yerinde mesela hani hemen yapıp işte soğumasın diye bir şeyin içine koyacaksanız termos kadar tabii ki uzun süreli tutmaz. Ama böyle bu da gayet bizim sevdiğimiz bardaklarından biri. Bunun dışında özellikle alerjisi olan insanlardan da birazcık bahsetmek istiyorum. Ya da özel özel tercihleri olanlardan diyeyim. Mesela işte sütünüzü laktozsuz içiyorsanız ya da normal süt içmiyorsanız işte badem sütü içiyor olabilirsiniz. Böyle alternatiflerin olması çok güzel bir şey bence Starbucks'ta. Özellikle laktozsuz süt konusunda. Yani hazırlanırken ya da yağsız süt, mesela diyet yapıyorsunuz ya da normal sütü sevmiyorsunuz, yani herhangi bir sebep olabilir. Süt tercihi yapabiliyorsunuz. Onun dışında kahvenizle ilgili işte kafeinli, kafeinsiz tercihi yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Dediğim gibi inanılmaz çeşitli şurupları var ama ben şurup o kadar seven bir insan olmadığım için çok bunun detayına giremeyeceğim açıkçası. Hani vanilya şurubunu biliyorum. <laughs> Çok böyle arada bir bazen istediğim için bana tatlı geliyor. O yüzden şurup tercih etmiyorum ama hani aroma anlamında şurup tercihleri çok çok fazla var. Dolayısıyla size böyle aslında seçenekler içerisinde çok çok fazla seçenekler sunduğu için ve müşterilerini de memnun ettiği için Starbucks gerçekten tercih edilen bir yer. Çok kısa birazcık böyle fırın kısmına da girmek istiyorum. Fırın kısmında da benim böyle en en sevdiğim şeylerden öyle söyleyebilirim. Tuzluları içerisinde böyle zeytinli, cevizli ve arasına labne peyniri sürdükleri bir simitleri var. O özellikle bahsettiğim gibi bir önceki iş yerimde işe giderken sabah aldığım için lezzetlerini biraz biliyorum. Gerçekten başarılı tat olarak. Onun dışında bir de hindi fümeli bir sandviçleri var. Şöyle minik, sanırım tam buğday ekmeğine. O da tercih ettiğim bir şey arasındaydı. Ama en en çok sevdiğim, hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Arada bir bazen yapıyorlar. Yani bazı yerde görüyorum, bazı yerde görmüyorum. O yüzden hani çok emin değilim ama ezine peynirli çok güzel sandviç yapıyorlardı. Bayağı işte ezine peyniri, domates, Türk damak tadına uygun gayet güzel bir kahvaltılık sandviçleri oluyor. Gördüğümde tercih ettiğim bir şey. Onu da çok seviyorum. Tatlılar kısmına da geçersek eğer, benim Starbucks'ta hani böyle en sevdiğim nokta atışı tatlı ne derseniz çok böyle temel bir şey olabilir ama havuçlu kek. <laughs> Yani hiçbir yer bence havuçlu keki o şekilde yapamıyor. Üstünde böyle minik bir Turuncu havuç koyuyorlar. Benim en sevdiğim Starbucks lezzeti. Hani diğer çeşit kekleri de var işte. Yani çikolatalı keki var, muffinleri var, işte very berry muffini falan var. Ama lezzet olarak herkesin damak tadı farklı. Benim en sevdiğim kesinlikle ve kesinlikle o havuçlu tarçınlı keki. Çok beğeniyorum. Kurabiyelerinden bir de hani kurabiyeleri de çok tüketiliyor ama açıkçası ben evet kurabiye, evet kurabiye. <laughs> Yani kurabiye ama daha iyi kurabiye olabilir mi? Bence olabilir. Triple chocolate cookie'si vardı böyle işte 3 çikolatalı kurabiyesi gibi. Evet, lezzeti güzel ama hani daha iyileri var mı? Bence daha iyisi olabilir ya da bir yerlerde mutlaka daha iyisi vardır diye düşünüyorum ama böyle hani kahvenin yanına atıştırmalık tatlı bir şey mi? Evet, okey, olabilir. Dediğim gibi biz çok tercih ediyoruz, çok da seviyoruz. Bu arada fiyat ve fayda kısmına gelecek olursak şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Şimdi bardakların boyutlarını size gösterdim, ne kadar büyük olduğunu gördünüz. Yani şu bardağa işte 13 lira falan veriyorsunuz. Ama zaten mesela herhangi bir, yani eğer dışarıda kahve içilecekse, bir kafede içilecek sonuçta ve dışarıda bir kafede kahve içilecekse de bunun yarısı kadar bardakta herhangi bir şeyde aldığınız kahveye zaten bunun kadar para veriyorsunuz. Ve özellikle o büyük, bunun da büyüğü olan boydan bahsediyorum. Yani aldığınız miktara göre verdiğiniz para bence fazla değil. Hani genel olarak hani ekonomik anlamda biraz fazla olabilir. Ama güzel kahve içeceğinizin yani %100 neredeyse garantisi var bir kere. İkincisi de dediğim gibi miktar olarak yani çok fazla miktarda alacaksınız. Hani bu yüzden ben Starbucks'ın fiyatlarına açıkçası çok bir şey söylemiyorum. Ama şu üzücü mü üzücü. Yani hani ben işte Amerika'da çalışırken orada aldığım kahve 3 dolar falandı. Hani 2,5 dolar küçüğü, işte 3 dolar falan ki şu anda çok değişmedi. Oradan buraya gelip de işte 10 liralara 12 liralara çıkınca hani böyle iki haneli rakamlara çıkınca evet hani birazcık fazla veriyorum. Bazen düşünüyorsunuz. O da işte birazcık olaya nasıl baktığınızla ilgili. Hani kendinizi ödüllendirmek için alabilirsiniz ya da sırf sevdiğiniz için bile ben bunu içeceğim ve mutlu olacağım diyorsanız da bu yapabileceğiniz bir şey ki keza bizim de öyle yaptığımız bir şey. Bir de videonun en başında bahsettiğim gibi hani düşünceniz yok. Hani ben bir yere gideceğim, kahve söyleyeceğim ama acaba nasıl gelecek? Hani çünkü gerçekten iyi kahveyi yapmak ne kadar zorsa kötü kahveyi yapmak da o kadar kolay. Yani bu yüzden emin olduğunuz bir yerden bir şey içmek düşüncesi bile birazcık daha rahatlatıcı geliyor bana. Ve son olarak da dediğim gibi hani dünyanın her yerinde neredeyse artık olduğu için biz yurt dışına çıktığımızda da aa evet hadi bir kahve içelim Starbucks'ta deyip gidip oturup işte Tadından emin olacağımız, hiç kendimizi riske atmayacağımız ve dolayısıyla paramızı da aslında çöpe atmayacağımız bir yer olmuş oluyor. Biz uzun yıllardır Starbucks kahvesi içiyoruz ve seviyoruz. Verebileceğim Starbucks tavsiyeleri sizlere bunlardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.